Cinsellikle ilgili en çok merak edilen ama sormaktan en çok utanılan bir konuyu açıklamak istiyorum sizlere. Danışanlarım bu soruyu bazen sessizce sorarlar, bazen de utanarak, sıkılarak sesli bir şekilde sormaya çalışırlar. Nedir peki bu soru? Vajina sıvısı yutmak zararlı mı? Sperm yutmak zararlı mı? Bunu soramamalarının nedeni ya da sorarken utanmalarının nedeni ise toplumumuzda cinsellikle ilgili tabuların, mitlerin çok yoğun olması ve genellikle cinselliğin kötü, pis bir şey olarak algılanmasından kaynaklanır. Gelin size farklı bakış açılarından vajina sıvısı yutmak zararlı mı, sperm yutmak zararlı mı detaylıca açıklayayım. Öncelikle biyolojik açıdan bakalım. Vajina sıvısı ya da sperm pis mi? Yani vücuttan çıkan bir sıvı pis olabilir mi? Buna bakalım. Vücuttan çıkan bir sıvı normal şartlar altında temizdir. Çünkü zaten vücudunuzda sürekli bulunan bir madde olduğu için bunun pis olması demek eşittir sizin hastalığınız demek. Örneğin bir tahlil yaptırdınız, idrar tahlili yaptırdınız mesela. Sizde bir hastalık varsa idrarınızda bu görülür. Ama sizde bir hastalık yoksa idrarınız temiz çıkar. Vajina sıvısı ve sperm de aslında bunun gibidir. Partnerinizde ya da sizde bir enfeksiyon, bir hastalık yoksa vajina sıvısı ve sperm aslında vücudunuzda doğal haliyle tertemizdir. Bu yüzden cinsellik esnasında korkmadan, çekinmeden sağlıklı bir şekilde vajina sıvısı ya da spermle temas edebilirsiniz ya da yutabilirsiniz. Peki ne zaman bu bir risk haline gelir ya da ne zaman pistir? Eğer vücudunuzda bir enfeksiyon varsa, özellikle cinsel yolla bulaşan bir rahatsızlığınız varsa, yani bu bir HPV olabilir ya da başka bir virüs olabilir. O zaman vajina sıvısı ya da sperm pis olabilir. Aslında burada pis olan ya da enfeksiyonlu olan, hasta olan kısım sadece vajina sıvısı ya da sperm değildir. Bazen deride de bu virüsler bulunur ve aslında sperm ya da vajina sıvısından bağımsız bir şekilde aslında vücudunuzda o virüs bulunduğu için risklidir. Yani ten temasında bile bu virüsler birbirinize bulaşabilir. Bu virüsler çoğu zaman oral yolla da bulaşırlar. Yani öpüşme yoluyla da bulaşırlar. Vücudun farklı bölümlerinde olabilirler. Sadece peniste ya da vajinada olmaları gerekmiyor. Bazen ağız yoluyla da, yani öpüşme esnasında da bu virüsler birbirinize bulaşabilir. Burada bu vajina sıvısının ya da spermin işte pis olmasıyla ilgili inanışın dışında bir de vajina sıvısının ya da spermin bağışıklığı güçlendirici, tedavi edici özellikleri olduğu da söylenir. O yüzden bu bilgiye de bir açıklık getirelim. İçinde bulunan proteinlerden dolayı bunların bağışıklığı güçlendirdiği vesaire söylenmekte ama bu da aslında çok gerçekçi bir bilgi değildir. Yani dolayısıyla tek başına vajina sıvısı ya da sperm hastalık getiren, pis olan ya da bağışıklığınızı güçlendiren bir özelliğe sahip değildir. Spermin görevi üremek, vajina sıvısının görevi ise cinsel birliktelik esnasında vajinanın kaygan yapısını sağlayarak daha çok zevk alınmasını ve ilişkinin kolaylaşmasını sağlar.
Bunun dışında herhangi bir görevleri ya da zararları yoktur. Peki bu konu neden bu kadar çok merak ediliyor ya da neden bu kadar çok sorulamıyor aslında? Utanç verici bir durum haline geliyor. Çünkü en başta da söylediğim gibi cinsellikle ilgili tabular oldukça yoğundur. İşte yanlış bir şey mi yaparım, partnerim benden tiksinir mi, pis bir şey mi, günah mı işledim, ayıp bir şey mi yaptım gibi düşüncelerden ya da mitlerden dolayı bu soruların sorulması bile zorken yaşanması imkansız hale geliyor. Ama sağlığınızla ilgili herhangi bir probleminiz yoksa bunların hepsi cinsel hayatın içinde olağan akışında karşılıklı rıza ve güvenle birlikte olabilecek şeylerdir. Bunların yanı sıra aslında bu tür deneyimler, yani sperm, vajina sıvısı yutmak ya da birbirlerine tam anlamıyla temas edip sadece cinsel birliktelik değil, cinsel bir ilişki yaşayabilirse çiftler, bu çiftlerin birbirlerine güvenlerini arttıran, birbirlerine daha çok bağlanmalarını sağlayan deneyimler haline gelecek. Mitlerin dışında bu konuların çiftler arasında konuşulamaması ya deneyimlenememesinin bir nedeni de çiftlerin arasındaki iletişim eksikliğidir. Bu yüzden çiftler terapiye geldiklerinde de bunları dile getirmekten çekinirler. Eğer öyle bir durum varsa da ilişkilerindeki iletişim problemlerine de bakmak gerekir. Terapi sırasında bunları birbirlerine açıklıkla ve güvenle sorabilmeyi öğrenirken birbirlerine bu deneyimlerin de neler kattığını, bağlanmalarının ne kadar kuvvetli olduğunu da fark etmiş olurlar. Özetleyecek olursak sperm ya da vajina sıvısı yutmak karşılıklı rızayla eğer sağlıklı bir bireyseniz yaşayabileceğiniz deneyimlerdir. Cinselliğin olağan akışında olan şeylerdir. Burada dikkat edilmesi gereken tek husus birincisi güven, ikincisi rıza, üçüncüsü herhangi bir rahatsızlığınızın olmaması. Bunu da en kolay nasıl sağlarsınız? Tek eşliyseniz bu tür rahatsızlıklarınızın olması ihtimali daha düşüktür. Bu nedenle eğer tek eşliyseniz bunları yaşayabilirsiniz. Zaten çok eşliyseniz hiçbir şekilde korunmasız cinsel ilişkide, cinsel birliktelikte bulunmamanız gerekir. Neden? Çünkü sadece suçlu sperm ya da vajina sıvısı değil, tenlerin birbirine temas etmesi bile aynı riski oluşturmaktadır. O yüzden eğer kendinize güveniyorsanız, tek eşliyseniz, sağlığınız, birbirinize güveniniz ve bağlılığınız tamsa afiyet olsun.